Evet sevgili dostlar, bin iki yüz rakımda organik tarım yapıyorum. Arılarıma, arılarımın bulunduğu yere aşağı yukarı yüz elli metre falan suyumuz kar suyu. Evet. Şöyle harika köy salatalıkları. Daha burası çok soğuk olduğu için domateslerimiz falan daha yeni olacak. Yeni kızaracak. Evet. Şöyle harika bir bahçe yaptık. Biberler falan oldu da domateslerim daha var. Fasulyelerimiz oldu. Ama var ya, salatalığı bir koparıp yiyin. Yani dersiniz ki yok böyle bir şey. Şuna bakın şimdi. Harika ya. Çıtır çıtır. İlaç yok, hiçbir şey yok. Böyle. Şimdi yiyeceğim tabii. Hmm, nefis. Hmm. Evet dostlar, köy biberi. Görmeyenler, bilmeyenler için. Pırasalar. Dediğim gibi domateslerimiz daha yeni başladı. Şöyle göstereyim. Hmm. Patlıcanlarımız daha yeni olacak. Evet, bamyalarımız. Su niye buradan gelmeye başladı? Hmm. Evet. Dereotu. Bu marul artık şey yapmış. Marul bitti. Tohuma gelmiş. Hmm. Salatalığı niye sevmiyor? Ha. Hmm.
Koyun gübresi. Evet. Bol koyun gübreli. Şu marulları da daha yeni ektim. Bunlar da artık gerçi domates falan çıktı. Marul işi bitti de yine de gönlümüz isterse diye. Şöyle suyu açalım. Evet.
Hocam, biberlerden alalım.
Efendim. Gel al.
Nasılsın hocam?
<laughs> İyi vallahi, sizi sormalı. Nereden böyle?
Gözlerden geliyoruz, kurbanlık getiriyoruz.
Ya arıya geldim de dedim bir bahçeye bakayım, burada kurumuş.
Nerede senin arılar?
Arılar şu derenin içerisinde ileride ya.
Ha, hani bal hiç görmüyoruz ya.
Bal daha yeni.
Oldu mu görem gari.
Ee, Eylül'de inşallah.
Tamam hocam, hadi görüşürüz.
<laughs>